Herkese merhaba. Üniversite tanıtımlarımıza Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi ile devam ediyoruz. Kampüs şehir merkezine altı kilometre uzaklıkta Bilecik İstanbul Karayolu üzerindedir. İl merkezinden kampüse sürekli ulaşım imkanı bulunmaktadır. Ayrıca Bilecik'in diğer şehirlere olan yakınlığı ve sık aralıklarla tren, otobüs imkanları da üniversiteyi tercih ederek öğrencilere ulaşım açısından kolaylık sağlamaktadır. Üniversite bünyesinde Fen Edebiyat Fakültesi, İslami İlimler Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Uygulamalı Bilimler Fakültesi, Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi ve yapım aşamasında bulunan Tıp Fakültesi vardır. Bozüyük, Osmaneli, Pazaryeri, Söğüt, Gölpazarı Sağlık Bilimleri Meslek Yüksekokuluları ile beraber ana kampüslere Meslek Yüksekokulu bulunmaktadır. Yurt olanaklarında Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı beş devlet yurdunun yanı sıra uygun fiyatlı çok sayıda özel yurt ve apart öğrencilere hizmet vermek, vermektedir. Bilecik merkezde bin doksan dört yatak kapasiteli K Y K Kız Öğrenci Yurdu, yedi yüz otuz sekiz yatak kapasiteli Halime Hatun Kız Öğrenci Yurdu, üç yüz yirmi dört yatak kapasiteli Şeyh Edebali Erkek Öğrenci Yurdu ve beş yüz altmış sekiz yatak kapasiteli Ertuğrul Gazi Erkek Öğrenci Yurdu. Pazaryeri ilçesinde üç yüz iki yüz otuz sekiz yatak kapasiteli K Y K Kız Öğrenci Yurdu öğrencilerimize hizmet vermektedir. Spor tesisleri. üç bin üç yüz on altı seyirci kapasiteli uluslararası standartlara sahip futbol sahası ve atletizm pisti, iki yüz seksen sekiz seyirci kapasiteli çok amaçlı kapalı spor salonu, dört yüz iki seyirci kapasiteli kapalı halı saha, açık voleybol ve basketbol sahası, açık tenis kortu, squash salonu ve tırmanma duvarı bulunmaktadır. Kütüphane ve Bilgi Merkezi. beş bin metrekare kullanım alanına sahip olan Kütüphane ve Bilgi Merkezimiz dört adet büyük salon ile yedi yirmi dört grup çalışma olanaklarına aynı anda yaklaşık sekiz yüz elli kişiye hizmet verebilmektedir. Kütüphanemiz yedi gün yirmi dört saat açıktır. Kütüphanemizde internet merkezi, grup çalışma odaları, dinlenme alanı, kafeterya ve sosyal kullanım alanları bulunmaktadır. Kütüphanemizde kullanıcılarımızın ödünç ve iade işlemlerini kendi başlarına yapabilecekleri kitapmatikler, kaynak taraması için kullanabilecekleri tarama bilgisayarları, kişisel eşyalarını muhafaza edebilecekleri ödünç dolapları bulunmaktadır. Kütüphanenin geniş koleksiyonunda basılı kitaplar, düzenli ve düzensiz dergiler, arşivlenmiş yerel süreli yayınlar, üniversitenin yüksek lisans, doktora tezleri ve projelerinin yanı sıra ULAKBİM, EKUAL kapsamında erişilen ve kütüphanemiz tarafından satın abonelik yapılan veri tabanları bulunmaktadır. Öğrencilerimizin merkezden en etkin şekilde faydalanabilmeleri için her eğitim öğretim yılı başında ve dönem içinde ders dışı etkinlikler kapsamında personelimiz tarafından kütüphane oryantasyon eğitimi verilmektedir. TOBB Mühendislik Laboratuvarı Makine ve İnşaat bölümlerinin Ar-Ge çalışmalarına ev sahipliği yapmaktadır. Laboratuvar bünyesinde malzeme test laboratuvarı, yüzey araştırma laboratuvarı, otomotiv laboratuvarı, termodinamik ve enerji laboratuvarı, alaşım hazırlama laboratuvarı, talaşlı imalat laboratuvarı, mekanik ve makine elemanları laboratuvarı, ısı akışkanlar laboratuvarı, sistem dinamiği ve kontrol laboratuvarı, biyomedikal mühendisliği mühendislik laboratuvarı, inşaat mühendisliği geoteknik laboratuvarı, yapı merkezli laboratuvarı, Hidrolik Laboratuvarı, Enerji Teknolojileri Uygulama ve Araştırma Merkezi, Yenilenebilir Enerji ve Hidrojen Teknoloji Laboratuvarı yer almaktadır. Biyoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi. Merkez bünyesinde Agronomi Laboratuvarı, Bitki Koruma Laboratuvarı, Biyomalzeme ve Malzeme Mühendisliği Laboratuvarı, Biyoyakıt ve Kimyasal Mühendisliği Laboratuvarı, Doku Kültürü ve Bitki Islahı Laboratuvarı, Ekobiyoteknoloji Laboratuvarı, Endüstriyel Biyoteknoloji Laboratuvarı, Hayvan Biyoteknolojisi Laboratuvarı, Kanser ve Metabolik Hastalıklar Laboratuvarı ve Moleküler Mikrobiyoloji Laboratuvarı yer almaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür